Merhabalar Tevfik Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben e, ismim Tevfik Gün. Çelikler Plaza Düğün Salonları işletmecisiyim. iki bin dokuzdan beri bu sektörde hizmet vermekteyiz.
Peki iki bin dokuza kadar hangi işle uğraşmaktaydınız?
Ticaretle uğraşıyorduk. Genelde bu sektöre yöneldik.
Peki Çelik, Peki Çelikler Plaza Düğün Salonu olarak burada sizlerin tercih eden müşterilerinize sunmuş olduğunuz hizmetleriniz hakkında bilgilendirir misiniz bizlere?
E, düğün konusunda her türlü olanakları biz sağlıyoruz. Gelinlik, işte ikramlar. Sadece evlenecek çiftler evlenmeye karar verecekler. Gerisini biz halledeceğiz.
Peki sizce düğün salonu ne zaman tutulur?
Düğünden en az üç ay önce ki istedikleri tarihleri ayarlayabilirler.
Hı hı.
Çünkü e, yoğunluk bayağı var.
Evet.
E, son haftalara bırakılırsa yer bulamama durumu çok. Çünkü burada sezon dördüncü ayda başlıyor.
Hı hı.
on birinci ayın sonuna kadar sezon. Bir yıl önceden beri, bir yıl önceden dahi rezervasyonlarımız var.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Nice bol kazançlı günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çelikler Plaza adına biz teşekkür ederiz.